Bravo.
Tebrik ederim. Aferin size.
Sağ ol.
Yalnız 30 fark yapamadınız, iddiayı kaybettin.
Olsun, kazandık ya, boş ver.
Yemeği sen ısmarlayacaksın. 30 fark ve üstü benimdi.
Sen de ne acımasızsın.
Ne yapalım? İddia iddiadır.
Behlül kaçar ama Bülent kaçmaz.
Hadi terin üstünde soğuyacak, git duşunu al.
Sen de bizimle geliyorsun değil mi yemeğe?
Ben işe dönsem, akşam hep birlikte kutlasak olur mu?
Olur.
Amcam gelseydi de hesaptan kurtulamayacaktın. Ha?
Onun için demedim ki. Geldiğin için teşekkür ederim baba.
Kaçırsaydım üzülürdüm.
Akşam görüşürüz o zaman.
Kazandığından çok sen geldin diye sevindi. Holding'e mi amca?
Nihat'la biraz ilgileneyim.
Hastaneye mi gideceksin? Bence gitme. O adamdan uzak durmakta fayda var.
Ben Nihat'ın yanına gideceğim, yalnız kalmasın. Hadi akşam görüşürüz.
Peki. Gazeteciler vardır şimdi, sıkıştırırlar seni.
Hallederim.
Bir bebeğim olacak baba. Onun hayatımı daha da zorlaştıracağını biliyorum. Ama yine de istiyorum. Çünkü onun yine bana döneceğini biliyorum. Bensiz olamayacak. Gururum incindi. Kalbim kırıldı. Ama Behlül'ü içimden atamıyorum. Onu bu kadar severken ona ait bir parçayı yok edemedim. Onu seviyorum baba. Onu çok seviyorum.
Beni özellikle yaralamak istediğini biliyorum. Yaşadığı vicdan azabından kurtulamadığı için kendini Nihal'le cezalandırıyor. Ama anlayacak. Bensiz olamayacağını anlayacak. Döndüğü zaman bir daha hiç kopmadan büyüteceğiz aşkımızı. Behlül bana dönecek. Benden vazgeçmeyecek. Hala hayatta olsaydım bunları seninle paylaşamayacaktık. Ama konuşabileceğim kimsem yok. Hayatımın aşkıyla bile konuşamıyorum. Onunla tek bağlantım bana dönecek. Benden kopamayacak.
Ne yiyelim?
Ne istersen.
O zor günler, solan güller eskidendi, geçti. O zaman aşık oldum, rüzgarlar esti, esti, geçti.
Rüzgarlar esti, geç.
O zor günler, solan günler eskidendi, geçti.
Zor günler solan
O zaman aşık oldum, rüzgarlar esti, esti, geçti. Geriye sadece yarım yarım sevgiler. Yüzüme inceden uzun uzun çizgiler. Öznesi kalan, süresi kısalan cümleler. Yalan dolan birkaç resim kaldı. Aşk seni bulabilir de, uzakta durabilir de. Samimi oluyor derken mesafe koyabilir de. Bu böyle vurabilir de, ilgisiz durabilir de. Onu sana katıyor derken tuzaklar kurabilir de.
onu sana katıyor derken tuzaklar kurabilir de. Bu böyle. Aa.
Ama karga gibi ötüyorsun.
Ya tamam söylemeyeceğim. Kaçıyor şarkı ya.
Bülent, biraz huzur istiyorum. Olabilir mi?
Son günlerde çok huysuz oldun sen.
Kes sesini de ne yemek istediğini söyle bana.
Pizza.
Mantı yer misin? Ha?
Bir de bana soruyor ne yemek istiyorsun diye.
İyi tamam pizzacıya gidelim.
Yok yok, mantı da yerim ben. Şu ablamla gittiğiniz mantıcıya mı götüreceksin beni?
Aha.
Gidelim o zaman.
Gelmesen işte giderim ben.
Mutfağa bakacağım zaten.
Peki efendim, ben hazırlar getiririm şimdi.
Acele etmeyin, daha buradayım nasıl olsa.
Tamam.
Ah.
Aa Matmazel, comment allez-vous?
Teşekkür ederim Pelin, siz nasılsınız?
Nihal'i görmeye geldim. Sizin evde olmadığınızı söyledi Nihal. Gördüğüme sevindim.
Ben de öyle.
Matmazel'in evde olduğunu ben de bilmiyordum.
Süleyman Efendi ile hesapları gözden geçiriyorduk.
Sizi gördüğüme ben de memnun oldum.
Ben kaçtım. Oğuzhan yine geç kaldın diye söylenecek. Uğrarım yine.
Görüşürüz.
Buyurun.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle Pelin Hanım.
Bay bay.
Matmazel, biraz konuşabilir miyiz?
Hı hı.
Sizi arayacaktım.
Bugün Adnan Bey'le konuşmak için holdinge gittim. Ona işi bırakmak istediğimi söyledim.
Böyle bir şey yapamazsınız.
Bu şartlar altında çalışmak istemiyorum Nihal.
Ben kalmanız için ısrar ediyorum ama. Bunun şu an için doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum.
Hı. Ben aksini düşündüğüne karar vermiştim.
Hayır. Şu günlerde Bülent'i yalnız bırakamazsınız.
Artık senin bana ihtiyacın kalmadığını kabul ediyorsun yani.
Ben öyle bir şey söylemedim. Matmazel, özür dilememi isterseniz dilerim.
Zorla hiçbir şey yapmanı istemem.
Sizinle çözülememiş problemlerimiz var, evet. Ama bu durum evdeki düzeni etkilememeli. Bülent evde yaşananlar yüzünden zaten çok hırpalandı.
Lütfen gitmeyin. Bu ev daha fazla ıssız kalmasın. Lütfen.